Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine piyasada ucuz kaldığını düşündüğüm ve yatırımcılarına çok güzel paralar kazandıracağını düşündüğüm bir gıda şirketinden bahsedeceğim. Hatırlarsanız bu kadar ucuz F K oranına sahip gıda şirketlerini değerlendirip yorumluyorduk sizlerle beraber. Özellikle kış aylarında gıda şirketlerinde güzel bir yükseliş seyri yakalayabiliriz ve sizlere gerçekten güzel paralar kazandırabilir. Bugünün hissesi de siz değerli yatırımcıların çok sevdiği ve yakın zamanda halka arz olan Kayseri Şeker Fabrikası yani Kayse hissesi olacak. Bugün sizlerle beraber Kayse'yi değerlendirip yorumlayacağız. Daha önceden de zaten birkaç tane gıda hissesini değerlendirip yorumlamıştık sizlerle beraber ve gerçekten de çok güzel tepkiler almıştık. Yine gıda şirketlerinden devam ediyoruz. Bu arada da hatırlatmakta fayda var. Katıl butonumuz açıldı arkadaşlar. Bana daha fazla destek vermek isterseniz de katıl butonunu incelemenizi gerçekten isterim. Bana daha fazla destek vermek isterseniz de hepinizi buraya bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız da bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin sizleri daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. İlk olarak Kayseri Şeker Fabrikası'nı gördüğünüz gibi on, on bir, on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde halka arz olmuş. Halka arz fiyatının on altı nokta yirmi yedi T L olduğunu görüyoruz. Fiili dolaşımdaki payının ise yüzde on beş olduğunu görüyoruz aynı şekilde. Gördüğünüz gibi Yıldız Pazar'da işlem görüyor ve Gedik Yatırım tarafından da eşit paylarla dağıtıldığını görüyoruz arkadaşlar. Şu anki fiyatının ise otuz beş T L olduğunu, yani halka arz fiyatının iki katı fiyatının üstünde olduğunu görüyoruz. Şöyle bir de özet raporlarını inceleyecek olursak sizlerle beraber. Özet raporlarında da gördüğünüz gibi şirketin bilançolarına net olarak ulaşamıyoruz. Ama geçen yıla nazaran bile gördüğünüz gibi net dönem karında yüzde üç yüze yakınlık bir artış varken satışlarında da yüzde iki yüz elliye yakın bir artış görüyoruz. Esas faaliyet karında yüzde elliye yakınlık bir artış var. Gayet güzel bir özet rapor bilançosu çizmiş gibi görünüyor. Hem satışları olsun hem net dönem karı olsun şirket büyümeye ve kendini geliştirmeye gerçekten devam ediyor arkadaşlar. Halka arz olduktan sonra da gerçekten çeyreklik satışlarında ve çeyreklik net karında güzel bir artış görüyoruz aynı şekilde. Şöyle bir de detaylı bilançolarına bakacak olursak da şurada gördüğünüz gibi Kayseri şirketinin mali yılı bir Mayıs ile otuz Nisan arasındaki dönemi kapsadığı için şu anda üçüncü çeyrek bilançolarına ulaşamıyoruz. Ancak ikinci çeyrek bilançoları elimizde. Gördüğünüz gibi yine aynı burada da brüt karlarını geçen döneme nazaran bile yüzde otuza yakın arttırdıklarını görüyoruz. Şirket sürekli bir büyüme ve karlılık elde etmeye devam ediyor. Geçen yıla nazaran ise belirli oranda bir düşüş mevcut ancak tekrardan toparlıyor gibi. Toparlamasıyla beraber de şirketin gerçekten ileriki günlerde gıda sektöründe güzel bir fiyat endeksi yakalayacağını düşünüyorum ben açıkçası. Özellikle katılım endeksine de uygun olması da şirketin birçok fon tarafından talep edildiğini bizlere gösteriyor. Şirketin bir önemli detayı ise sermaye arttırım ve temettüleri oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç yılında halka arz olmasına rağmen iki bin yirmi üç yılında iki kere hisse başına temettü dağıtmış. Temettü verimi düşük olsa da hissenin düzenli olarak temettü dağıtıyor olması bile gerçekten birçok yatırımcıyı bu hissenin üzerine çekiyor. Özellikle gıda sektöründe temettü dağıtılması bence çok çok önemli. Çünkü gıda sektörü uzun vadede tutulan hisseler olarak değerlendirildiği için yatırımcılarına gerçekten güzel karlar kazandırabilir. Rakip analizine bakacak olursak da bu şirketi seçmemin en önemli nedenlerinden birisi aslında burada gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi gıda ve içeceğin sektör ortalamasının fiyat kazanç oranı on dört iken Kayse'nin gördüğünüz gibi fiyat kazanç oranı dört nokta dokuz arkadaşlar. Yani diğer piyasanın ortalamasından neredeyse üç kat aşağıda fiyatlanıyor ve gördüğünüz gibi piyasa defter değeri bir yetmiş iki, FAVÖK oranı ise dokuz seksen beş. Yani bu şirket yeni halka arz olmasına rağmen güzel bir yükseliş ivmesi yakalamış olmasına rağmen fiyat kazanç oranının bu kadar düşük kalması ve piyasa defter değerinin bir yetmiş ikilerde olması bile bu şirketin bize hala çok çok ucuz olduğunu gösteriyor. Özellikle bu fiyat kazanç oranına rağmen bu şirketin ileriki günlerde gerçekten çok çok güzel karlar sağlayabileceğini bizlere gösteriyor arkadaşlar. Daha önceden de değerlendirdiğim zaten birkaç şirketin de fiyat kazanç oranı bu şekildeydi. Fade Gıda olsun güzel bir fiyat kazanç oranına sahip şirketler, ancak Kayseri Şeker şu an için fiyat kazanç oranı anlamında gerçekten çok güzel bir konumda arkadaşlar. Bakalım ileriki günlerde Kayseri Şeker Fabrikası bize nasıl bir değerlendirme ve fiyat kazanç oranı gösterecek. Sizin de elinizde Kayseri Şeker hissesi varsa bu arada sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz gelin bir de sizlerle beraber teknik analizini değerlendirip yorumlayalım. Gördüğünüz gibi Kayseri Şeker'in halka arz olduktan sonra yükseliş ivmesi elli altı bantlarına kadar çıkmış. on altı T L'lerden halka arz olduktan sonra elli altı T L'lere kadar yatırımcılarına gerçekten güzel bir karlılık sağlamış. Bakın halka arz olduktan sonra belirli bir fiyatla yükselip daha sonra halka arz fiyatına düşüyor. Düştükten sonra ise yatırımcıların toplamasıyla beraber yüzde üç yüze yakınlık bir yükselmiş ve şu an tekrardan elli altı T L'lerden otuz beş T L'lere kadar yüzde otuz yedilik bir zararla aşağıya düşmüş gibi görünüyor. Şu anda bulunduğu konum gerçekten çok önemli bir destek noktası. Bakın arkadaşlar, yani bunun altına düşeceğini pek düşünmüyorum. Olur da düşer ama yine de otuz dört bantları bizim için çok önemli bir trend dönüm noktası olacaktır. Yani gördüğünüz gibi daha önceden burayı bir zirve olarak düşündüğü ve daha sonra da bir, iki, üçüncü defa destek noktası olarak seçtiği nokta olan otuz dört bantları bizim için hayati bir destek noktası. Bunun üstünde kalması gerçekten Kayse için çok önemli bir rol oynayacaktır. Bunun üstünde yukarı fiyatlanmalar kolay gerçekleşirken altına düştüğünde ise zorlu bir fiyat kazanç oranı bizi bekliyor olacaktır. Olur da düşerse diye aşağıda destek noktamız bakın yirmi sekiz bantları bizim için güzel bir likidasyon bölgesi oluşturacak ve önemli bir destek noktası konumuna gelecektir. Aynı şekilde eğer BIST yüz endeksindeki düşüş derinleşirse ve düşüşler sertleşirse arkadaşlar daha dip noktalar elbette ki görmemiz olasıdır. Ve gördüğünüz gibi bir alttaki destek noktamızda yine yirmi dört bantları bizim için güzel birer destek ve likidasyon bölgesi olacaktır. Buraları likidasyon bölgesi olarak seçmemin nedeni bakın iğne uçlarını takip ederseniz buralardan defalarca tepkiler almış ve yukarıya doğru bir yükseliş ivmesi gerçekleştirmiş. Buralar aynı şekilde bizim için önemli birer destek noktası olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir Fibonacci'de çizecek olursak sizlerle beraber Alt banttan aldığım ve üst banda kadar götürdüğüm bir Fibonacci çizgisinde gördüğünüz gibi destek noktasının arkadaşlar bizim için şu an otuz dört bantlarına denk geldiğini görüyoruz. Özellikle yedi yüz seksen altı bandının, yani tam buranın daha önceden de belirttiğim otuz dört destek noktasının bizim için hayati bir destek noktası olduğunu görüyoruz. Eğer yukarıya doğru gideceksek de arkadaşlar ilk olarak kırmamız gereken nokta bizim için otuz sekiz bantları çok küçük bir direnç noktası oluşturacak ve mikro bir nokta olurken yukarıda yeni zirveler yapabilmemiz için kırk ikinin üstünde bir gün kapanışı yapmamız gerekiyor. Olası senaryoları sizlere çizecek olursak buradan aldığımız bir tepkiyle beraber olur da yukarı bantlara dönersek otuz sekiz bantlarında küçük bir satış yeriz. Daha sonra döndüğümüz noktayla beraber kırk iki bantlarına kadar esnememiz doğal olacaktır. Yukarıda kırk iki bantlarının üstünde bir gün kapanışı yaparsak da artık gideceğimiz tek nokta arkadaşlar gördüğünüz gibi elli elli beş bantları aralığı olacaktır. Buralardan büyük oranda bir satış yeme olasılığı var. Tekrardan aşağıya düşmesi ve toparlamasıyla beraber de yeni zirveler yapmaya başlayabilir artık. Özellikle yakın zamanda vereceği tepkiler bizim için çok önemli. Bu destek noktasına geldiğinde her zaman gördüğünüz gibi bakın yüzde ona yakınlık bir tepki vermiş. Buradan aldığı bir tepkiyle de beraber tekrardan yüzde ona yakın bir tepki verdiğini görüyoruz. Tekrardan da şu an o destek noktasına çok yakın. Buradan aldığı bir tepkiyle beraber bakalım nasıl bir yükseliş ivmesi yakalayacak. Hep beraber görüp değerlendireceğiz arkadaşlar. Sizin de elinizde Kayseri Şeker Fabrikası hissesi varsa sizin de yorumlarınızı aynen bu şekilde merak ediyorum. Yakın zamanda halka arz olmuş bir şirket olmasına rağmen gerçekten yatırımcılarına güzel paralar kazandırma potansiyeline sahip bir şirket gibi görünüyor. Bakalım ileriki günlerde de gerçekten dediklerimiz gerçekleşecek mi? Yatırımcılarına güzel paralar kazandıracak mı? Hep beraber görüp değerlendireceğiz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa aynı bu şekilde aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız da bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İleriki günlerde görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.